Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Toca Life Melody e, ile buluşacağız. E, daha fazla uzatmadan geçelim. Size kombinimi göstermek istiyorum. Kombinim böyle pembiş, o da buna benzer bir şey giyecek. Hemen giyeyim. E, nasıl olduğunu görün istiyorum. Böyle duruyor. Çok tatlı bence. Hemen şunları koyayım yerine. E, şunu şöyle yapayım. Şimdi onunla böyle pembiş Sanriolu bir tane kafede buluşacağız. Böyle sırf Sanrio, <laughs> sırf değil de yani böyle e, çok güzel bir yerde buluşacağız. Böyle çok güzel pembiş pembiş. Orada görüşürüz. Arkadaşlar geldik. Böyle çok tatlı bir kafe, pembiş pembiş. Ee, şimdi geçelim. Ee, aa, sonunda görüşebildik. E, evet. Ah, sonunda ne kadar bayağıdır bir istiyorduk görüşmeyi. Bu arada çok güzelsin. Sen de. E, evet arkadaşlar, Toca Melody, yani Toca Life Melody bu. E, işte sen bir şey almadın mı? Ben seni bekledim beraber alalım diye. Tamam hadi gel. Geldim. Merhaba. Merhabalar. E, neleriniz var? Şu e, yandaki yer, sadece yandaki şeyler var. Aa, bu ben sizi TikTok'tan buldum. Gerçekten çok güzel. Herkes falan geliyor buraya. Hmm, evet evet, evet TikTok bir hesabımız var. Hey ya, ben bir tane şu Hello Kitty içecek, bir tane marshmallow, bir tane de şu Hello Kitty şeylerden. Ben de aynısını alayım. Tamam, hemen geliyor. Ay, bayağıdır bir de buluşmak istiyorduk ya. Evet evet. Burada kombin çok tatlı olmuş. Ya senin de kombinin çok tatlı olmuş. Pembiş pembiş. Ya teşekkür ederim. Siparişiniz hazır. Aa, Hello Kitty içecekler çok güzel duruyor. Ay evet. Hemen şöyle vereyim. Size de şöyle vereyim Melody Hanım. Ya biliyor musun, ben yana sana özel bir şey yaptırdım. Ha, şu an neden söyledim? Çok heyecanlandım. Yemeğimizi yiyelim, ondan sonra bakarız. Tamam. Bu arada yeni ürünler çok güzel değil mi? Aa, evet, kurumeli gelmiş bu şekerlemelerden. Süt gelmiş ve şeker gelmiş. Hello Kitty. Yani sadece oldu direkt. Hmm. Ya burada melodili eşyalar olmadığı için burası böyle mini Sanriolu bir pembiş kafe yaptım. Şimdi bunlar çok tatlıdır. Ay evet, çünkü çok tatlılar. Yani tadı falan çok güzeldir. Bence de.
Şu yere attığımız çöpleri de alalım. Yani koyacak yer bulamadığımız için koyduk da. Evet evet. Bunlar işte galiba yıkayıp hazırlıyorlar. O, değil mi? Evet evet, siz getirin, onları yıkayıp yine hazırlıyoruz. Hemen getirelim. Şöyle size vereyim. Ben de şöyle koyayım. Şunu da vereyim. Ben de tepsileri şöyle şu üst kata koyuyorum. Koyun koyun. Teşekkür ederim. Rica ederiz. Gel. Melody. Melody. Çok güzeller. Bunun Melody koltuk mu? Evet, ben sana özel yaptırdım. Teşekkür ederim. Bunlar ne hediyesi acaba? Onlar benim sana hediyem. Ya teşekkür ederim. Açayım mı? Aç tabii. Neden bu kadar güzel? Çok güzel. Bunu kullanırım ben. Kesin kullanırım. Ona e, çok güzel notlar yazarım. Şimdi sıra bunda. <gasps> Yine çok güzel. Ben bunu yiyeceğim. Tamam, çok teşekkür ederim. Ne demek, rica ederim. Şimdi bunu açayım. Oha, sen bunu kendin mi yaptın? Ya evet ama e, fırçanın ucu çok kalın olduğu için koyuna benzedi. Hayır, çok güzel. Bunu kesinlikle evime asacağım. Ya. E, çöpleri e, şöyle fırlatalım, bir şey olmaz, toplarlar ya. Bence de. Hediyelerimi şöyle koyayım, giderken alırım. Yani giderken alırım. Bu arada zaten burası kapalı şu anda. Çünkü birine özel yaptırabiliyoruz ve bir güne özel biz yaptırdık. Böyle arkadaşlarınızı falan buraya özel yaptırabiliyorsunuz. Şimdi burada güzelce bir tanışalım. Kamerayı koyayım şöyle. Adım Melody. Evet. Ee, başına soracağım. Ee, böyle senin adın Stella. Evet Stella. Çocuklar ne yapıyor? Ha, çocuklar derken çocuğum Mirabel. Ay o da iyi. Burada çok tatlı saçları aynı ben. Evet saçları aynı sen çok benziyorlar. Sonra tavşanlarınız ne yapıyor? Tavşanlarınız var değil mi sizin? Evet evet. Onlar ne yapıyor? Onlar da e, tavşan festivalinde orada kalmayı tercih ettiler. ettiler. Aa. Kalktık. Şimdi gezeceğiz burayı. Evet, ben arabaya koyup geldim hediyeleri.
Aa, ne kadar güzel. Aa, evet. Görüyorsunuz ama arkadaşlar. Neyse gel. Geliyorum. Ay köprü çok güzel ya. Gel seni fotoğraf çekeyim. Fotoğraf makinesiyle. Poz mu vereyim? Tamam, poz veriyorum. Hadi çek. Hemen çekiyorum. Çektim ama e, bu şey vermiyor muydu kartınla beraber? Ama onun içinde kart yok, şu an video çekiyor. Hem, hem video hem de şey değil mi? Hem video hem de fotoğraf. Evet evet. Gel. Ay, gerçekten çok güzel manzarası falan. Ee, bizim evlerimiz zaten biraz yakın Melody ile. Evet evet biraz yakın. Ee, burası Dilek. Buraya neden bir, bir T L var bu yerde? Burası şey olabilir mi ki? bir T L atınca, para atınca şans oluyorsun. Olabilir belki. Anı belki. Arkadaşlar biz e, evim, ikimiz evimize gidiyoruz. Zaten arabaları yani aynı arabada gidemeyiz çünkü arabalarımız ayrı, yani biliyorsunuzdur zaten beraber gelmedik. E, yani bu videonun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar e, biraz kısa oldu video çünkü biz e, Melody ile yanında video kaydetmediğimiz zaman daha çok konuştuk. Evet. İyi ki buluşmuşuz. Ben seni çok sevdim. Ben de seni. Bir gün yine buluşuruz belki. Aa evet, bir, bir gün yine buluşuruz. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.